köprak e, iyileşlenmez ve şu muhitimizde yani Afganistan'da var. neşe diyorlar yani kurtar. Ben şunlar köprak e, tahsirli Bir buran yer ağrıysam. Daktör maktere gidecek buran yok ki çapalır neşe diyorlar ki ağır hıngal da yok. Ve e, şu neşanın ne ama var ya şu e, ne var tesiri diye fikir ediyorum şu değerleri ama şu diyor. Şunlar hakkında yanmıyor. Çok var? Çok yakışık. Sonra ettiniz. Sebebi ayırmamız gerek neşe ve aslında gruplarda ile geliyor. Gruplarda bugün bilinen 24 tör el elkülüydü var. Bu elkülüydü her bir yerse bir derman. Yöne bu neşe şekilde ispatı buluyor. İnsana kan bela duksu var. Bu elkülüydü insanı bir alsa eğer eğer hadden ziyade olsa bir zamanda bu insanın yanında semiyet tevlid ettiyor bu insanın ortadan gitmesine sebep oluyor. Ve elbette bunun yan tasiri hem olamaydı bu tüm şu bu algoritmalar hem mesela sistem asabini CNS yani sistem asabi merkez yine en etadı bu tür sosyete ya her zaman sosyete insan ortada bir başka ağır vasıtalar ağır kan bilmiyor ve hem hareketlerin normal hareketlerini elden veriyor ve sus bor kalıyor hemen insanlar. Yani bir yerde mesela bu ağrıyı oyduruyor ya mesela Başka bir adam şununla ispat ediyorlar. Ayağını ispat ediyorlar. <laughs> Doğru gelin, tesir ediyorlar. Sebebi şu 24 alkülü, dikiş, kop, narutan, neşenin terkibinde var. Bunların herkese bir derman. O da bir morfin. Morfin bir davayı ki bir değeri kişi bile tanıyan yani ağının doğusunda şu morfinle rüpte tesir edilen der henüz cihanda tanınmaktadır. <laughs> Yani bunu eğer biz bir gayri e, sehi şekilde ispat etsek insan muhtar ediyor. Muhtar, muhtar ettiğin yani her zaman şunu ispat etmesi Avram gibi canlı takılıyor. Bu bırakın insan ona o e, vabası oluyor kalya. Şunun için bundan istifade, şunun için şu morfin, şu alkilin e, e terkibinde var. Yani dağda nuska vermezse bu dağıtılır da satılmasa. Yani uh, uh, tesir edişim olsam hani şu mor morfin var, morfin Aydım uh, ki bu uh, uh, derdin doğursun da ağrın doğursun da bir kavi derin. Çünkü neşen ayıp insan her zaman iyiyse uh, uh, ağrıları canlan gider ya. Yani. Yine bunu ruhsuz öğrenken sebebini dikrematörle güdüperde alıyor. Eğer morfin alayda o, çıkanacak morfin hem sizə məlumat verəcəm. Çünki eviniz xalqımız ağrılar üçün bay ədə necədir, qrupların istifadə edəcək. Həm sağlam gözünlər, təbabat düzünlər, doğurganlıq bayı istifadə etməsinlər. Onu e, bundan istifadə etsəcək qruplar təbabat farmasi Dervur şöldüşler cihanda bunun için her kan hıdmatla denemek. 24 el her birini... alayda alayda edip kılıbların ayrı ...bunun onun dairet bu bazara arz et Bu Bayağı onun dairelerden istifade etseler, çünkü bu ağırlıklarını yoğaltıyor, bayağı bir neçeden edit halkın ıı, istifade etmeli değil. Sebebi, başta bir terkibi, bu neçen terkibi de var, heriwin, morpin, morfin, heriwin, kudin, <laughs> bu hemelere şu در کلیگی دو. و هیروین از نظر کیمیایی یعنی کیمیایی است نبود قرار بود قرار گرسه، اوندا اکسانه گروه بانو ما گروه بان کیمیایی دیگه ولار از خارج نزدیک مون دوش میزنن. آن شود اکسان گروه بان بود سه انسان و یاند کاملا احتیاط دولی sevgilinle hem şöyle doğru, doğru. doğru. Aslan kaldırmak için şu ağırlığın düğünü tapıp bilmek gerek. Mesela benim e, ezit Ezik baş olsa, şu baş ağırlığın sebebini tapıp bilmek gerek. Yani baş abla sebep var bu Kayseri bir bir grup şey Ya o ya rögresif ilne ölçül keser ya var mı bunların hemen sonucu var şunun için ağrı koydurmak için teşhis iş görmek olmazsa qayd solun e, dermanı istifadə iş gərək. Çünki ziddidir dərlərə və yani, ağrının doğrusunda istifadə bolan dərilər insan has e, bir halətik, halət-i kūma aya has bir. Ona verməsə bəyət ağrının doğrusunda, yəni zidddə dərlə və istifadə olmaz. Əgər istifadə olsa da vaxtının müddarı kemində istifadə olsa və müəddənə istifadə olmazsa. Zəra ki onları cəmi davam etdirə ol kublan cənuxsuar. Ham birga qadr mehribon yeldoshlar aziz radidinglajilar sakson sakkiz noqta to'qqiz turkiston radio fm sog'lig'imni berligim d xush keldinglar umid edianhamyd hama mindan lazzat olamasikerak aziz do'stlar va yana ham sizlardan minnatdorchilik bildiranki yana ham bu banama bilan bo'lib tinglab tusinlar azizo'lar va hozir men muhammad Sultani sultaniyva Muhrumatlı Mehmanımız Daktör Sahip Muhammed Durdi Sizlerin hizmetinizde Ve namamız devam ediyoruz dostlar Ve hadis Doktor Sahip'den bir soru soralım ki Sizler hem Ümit ettiğim bunlar dinler faydalanıyorsanız Doktor Daktör Sahip Şul davakhanalar dediysem mi Şul ediz ülkelerimizde Afganistan dediysem Şul Değerler var Taktası 3 rupiye ya 5 rupiye satılıyor Yani eğer e, görsek şil mesela bir tahtasını 5 rupiye veriyor. Hı 10 san gölüsü var. Hı -hı. Eğer onu isabet görsek 1 rupiye 2 san gölü oluyor. Eğer onu görsek dışının kağıdı hem 5 rupiye koşa Hı -hı. Yani arzı şey değerlisi ne rakam bulacağım. Hı -hı. Ve faydası ne rakam bir az yapmayı. Yani çünkü medyumuz e, garip arzanlık alıyor. Hı -hı. Şunda hem arzanlık köprak alıyorlar. Hı -hı. Yani tasirine mütevacip olman. Şulara nama <im> diyeceğiniz var? Hmm, yakşı soru, kop yakşı soru ettiniz. Hmm. Aslan, bugün görüyoruz doğrudan ama sizin aydınışınız şekilli. Bir hin e, var, 3 rupiye bir tahtası. 10 saniye göre 3 rupiye. Hmm. Vakana insan fikrinse, e, hatta şul, e, şul e, tabletlerin özü galip bendik. Bu onun hiç bir, hiç <im> <Ağil im> bir bir, hiç bir şunun şekilli, aynı şol dəri şol sanda onun on onlar çası bir hil nə mə bir hil Yəni açıqlayışım bir bir var. Onun bir tahtası bir rakamı var. Aynı dəri, bir rakamı var. 3 rubi, bir rəqəm var 30 rubi. Aynı dəri. İkisinin təfavut nə var? Bir de əslən dəva kurşalacak bolsa, kurşun bu yani bu kurşalışın başlangıcında hmm. e, kança e, merhaleleri teyit yap. E, Hemesinden avval şu dari keş bolyar. Ana şu şu maddi falan keş bolyar. Bu kança tasir. Ne ma tasir etti keş Ondan sonra, e, iki bir e, performansiyon diyor. bir il mukaddamati emeliler bunun için surat yapıyor bunu bu, bırakın insanın yanında tesir ediyor mi avar canabisi ama bu dakikler varıyor hatta hatta ki ta formulation formülasyon düzelince yani davanın terkibine koşulacak dakikler düzelince çok belen vaktler e, kitapların ayrışça onlar çayırlar öt ya bu dava bırakın e, bir dava şekli varıp halka e, bu marifi varıyor şunu için e, bir dava keş bolsa bu bol 6 yıla çelli sol keş beden kişinin keş şirketin hakkı var bu davanın enhisari şekli öz kaydında koysa başkalara vermese tanıttırmasa şuna bu hakkı müsellemiş ol şirketin sebebi köp böyle zahmet Ama bundan sonra olsa <laughs> e, e, doğa e, tanınıyor. Ondan sonra onca, o halka dışı, iktisadi ki muha hayal oluyor. bundan sonra bolan yoklar. Ondan sonra bir yerde e, mesela şu işin için tefavut ettiğinler. Sebebi ne iş ne ama. E, Dovanın formülü işlerine müstakim ertibatı var. Sebebi e, formülü işin diyenimizde e, şu asıl maddanın kapitalında asıl maddanın kapitalında e, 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 başka zatlar mesela aittim prezervatif bu zatlar istifade oluyor. An bu şu istifade oluyor maddelerin no hem keyfiyeti, hususiyeti, naip faaliyeti, kimya fiziki ise birbirinden mutafavut ve onun kapitalında insana nüks etmiyon ve çok kummatın nah, de Şöyle istifade oluyor. Ee, ve arzanın arzanda olsa köp bir bikeýfiýet maddi sowalar munda istifada bolýar. Bu meniň pikirimçe o bu nirxa fark etdirýän zat dowanyň formalaşyşyna täsir edýär. Wa şunun şekilde meselem bir hildarlarymyz has arzan men muny munç munyan diýen bir düşünýän şu şirketler tarapdan bu bir şu öz dowasyny halka tanytmakly üçin bir kampaniýa tabligaty bolsa diýär. Köp ýaşa hım örnek alıp geçseniz takdir şun bir rakam var bir 30 rupi ikisi aynı şekilde yani dashinin kağıdı fark ediyor. Yani, ön onu düşünmüyor ki yani bu bakış rakamı o rakam diye. Hı yani fuldan köraya zatı köre şun can şirin ne can mühim değil mi? Yani 3 yani harcedenin yani 30 harcadı.

Çocuklar ne mi diyeceğiniz var? doğru bu bir yaxşı soru. E, sebebi bu e, ülkemizde köprük davalar görünüyor. E, Keyfi yüzünden təsir yüzünden köp bilan zayıf. Yani istedən e, təsirimiz bir dərin albilemiz yok. Sebebi hem taşlardan geliyor. Hı Bir de e, hem tüccarın rolu var, hem saqliq <sexuality> sisteminde işleyen kişilerin ken rolu var, onun shekili şul davanın yan memleketlerinde hem, memleketlerin hem ken rolu var. Sebebi, dun dare bir tücaret kalasını övürlen. Dari bayat bolmasa. Şunun için bugün biz derdin halan eserimize alıp bilemiz yok. Yani bu manada yani dari tücaret için istifade ediyor. keser için istifade ediyor. Bunun için muha eziz tüccarlarımız bu baya dikkat mutavacip oluşu gerek, bu baya e, ticarattan övrun sabır, nizame, sehda, nizamesi ilde bir asas e, caygasını, der tapsa tapse muh elgatması katlan gerekler. Sebepi, e, ver dana elgatmak, ver dana elgatmakla yüzlerce ezgis halkımız, canlarını bular hatara taşlayarlar. E, e, şunun için ki, üçün eziz tüccarlarımız hem, eziz tacirlerimiz hem bu e, mevzuda bayat fikir etmesi gerek. Ana yani şunun şekilde e, sağlık vezirliği bül uğurda üren sus dişliyar. Sebab bu hem de davala taşlardan geliyor. Hiçbir benderimizde bizim şu davane keyfiyetini tayin etyan, miktarını tayin etyan ve ve halat fiziki sinteyin ettiyan hiç bir diska mutasifana görülen ya için hem bir yerde bu hükümetin kan var bayağı buna mutavacışı var gerek ama şunun şekilde e, şu derler kuruşalayan yerlerinde mesela komşu ülkelerimiz Pakistan'ı İran'da hem özünde kurşalayan, öz için kurşalayan değerlerden alayda yürü yüteleyin, o vanıstana sadır buluş için e, değerler kurşalıyor. Eğer fikri bu hak köprak değerlerin koşunda bitilen for external. Hmm. Yani, yani sadır için. Hmm. No. hem for external, for Afganası. Yani Allah sana sadır bulmak için koşuluyor. Bir yerde her ayrı göçen örgülerin hem de sunuluğu var. Bir yerde bayağı e, dakik işlense ve eziz e, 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 vazarat, e sağlık vazaretinde işleyen işgârlarımız bayağı muhammata ucif olup oluşu gerek. E, şun, e, da maksat şöyle ki, yani tacirlerimiz, tüccarlarımız, yani tüccarlarlarını isterler. Yani lakin Merdum hayatyla oyna masalarga gana, insan çağ olunba oyna masalar. Severw insana berin bir ulaqan nemete. İnsan eğer sağ olmasa, hiç bir hiç dur şekle elme bilme. Bu onun için bir aittim, dir daryyny höbürmek bilen vüjuddar ja halkymyzın, müngler ja halkymyzın saglyğı ta'tidama we janlaryny sebäp bolýar. insanlar mutawajjib gerek. Hop, doktor Dışarı yurtların e, dermanları yani e, iştiyoz, e, görüyoz diye yani tahsirli oluyor. Mm -hmm. Yani e, ve akımanda mesela Afganistan diye böyle diyeli, ki ha kanca daktere görkezip ne yapmadan da faydalı olan yok. Mm -hmm. Yani e, fikir etken şotayın dermanları tahsir ediyor ya tahsirli ya Hı mm -hı. -hmm. hükümeti icazı veren yok mu tarih öten değerler satışlığı ya bir keyfiyet değerler satışlığına. Hı -hı. Buna ne yapmadan? Mm -hmm. <laughs> <de>. Kırp yakışır. Yani. <laughs> e, bir yerde Deri olaylıydık, o anlaşana taşlardan geliyor. Taşlardan gelişü için hem yürüyip o anlaşana saadır bulmakla üçüncü yürüyip elein deri borç alıyor. Yürüyip elein alsa o zaman da biz şunca düşünüyoruz ki e, e, bu deriler, e, o derileri ki şu mevlekette özünde istifade bulunması ondan e, du, yani duzu lahazından, keyfiyeti lahazından, tesir et yönlü lahazından, köp bilen kem keyfiyet, yürütelin o vasıtanı uçal, için uçalıyor. Şunu için o değerler ve suret umum e, e, tesir kem et yani. yok. Yine da başka ülkelerde olsa değer köprak önünde kurşeler ege daşarı ülkelerden hem olur getiryan borsalar oğların şu değerleri var bon vaktında şu benderlerde şu ülkelerin ortalığında o yerde şu değerine keyfiyetini tayin ettiğin diskaları var yani, yani hükümet, şu memleketlerin hükümeti icazı veren yok bu bir keyfiyet değerler oğların ülkelerine var olsa ve ondan istifade olsa şunun için Meselen başka ülkelerde istifade bolun derdir täsir bar. O wagtana gelýänler, ýa-ni derroka ýetişmeýän ýa-ni tüjarat ýeşekli gurşulýar şoň üçin bu täsir ekä. Köp wagtda derde, ýa daşary ülkeleriň hem dämalar hakynda maglumat berip köp hoş bolduk. Umid edýän merwan eşdip bunlary gerek. Gelinler öz ýerindäki soraglar soraly, ýa-ni Ağam mədimlər ki, yaşa bürələr, çıların düşüntürür, yana bir sadəcə soraq sorayın. Hop, dəktər sayıb, çıl dərmanlar, aliyalar, dəhbərlərdən, ya baxşı ya da yunanlardan, şunun vaxtını nədib ilsə vəyə, qayısı vaxt ilsə şül əsərli vəyə, yəni paydəsi kub vəyə, qayısı vaxt ilsə şül bir payda vəyə, yəni şül idəyəti ki, E, iyi deyip ayıttı e, ya köp köp ya şunun vaktini bellemen ise şunun ne, e, ne diyeceğiniz var? Şunun nereye kadar faydasını e, ne, var e, Belki bu hava bir yerde e, her zaman bir eziz ildaşımız e, dektere bariyar dektere teşkis edip bu ildaşımıza değer veriyar o şu değer verişinin kapitalında ildaşımıza düşündürüp ayet diyor ki bu dairi yine bana bu vakta yani e, günde iki vakt yani her on iki saatten birek göle misal için birek göle ya her sek üç vakt yani her sek saatten birek göle istifade etkin diyor Yaziz ildaşlarımız bu vakti göz önüne tutuşa bunların tedavi bulmaklığında yakışı bulmaklığında mustahim rolü var sebebi Muğara her dərinin özünün halk layfı var, halk layf diyan. Yani her dəri bir müddət zaman, insan ol dərini iyisə bir müddət zamandan son gılzat, yani qanda şonun şu dərinin gılzatı yukarı git diyar, bir müddət zamandan son çol dərinin gılzatı yarımına gel yar. Ana şıl dosa dovanın halk layfı dip aydın vaxtla ilişi hem şerde lo rol var. Sebebi e, mesela bir der yine doktor sahip bir yer e, üç vaxt yiyin. Yani bu manada yıldaşımız her 8 saatten Sol dayın bir, bir denesini ispat etmesi gerek. Çünkü karan 24 saat, 24 saat üç bölse her 8 saatten oluyor da. Her 8 saatten sol dayını yiymesi gerek. Bu manada Oğul, mesela bir golini veriyor dakikası, 500 miligram golini yiyer, ertir. Hı hı. E, şu sen kısada yerle bir yer, ertir, e, misal için ertir yer, e, 6 becerin. Ve 7 becerin yiyer. Onun için bayan hasap etki etmesi gerek, 8 saatinde, şunda onun bayan iyisi, sebebi. Şunu deri, şu 8 sahadın ciryanında, e, öz hayatına lifeına geliyor. Yani kızat nisbisi, yani şu derinin kılzatının yarımı kanda tapılıyor. 8 saatten sonra. son. Eğer ildaşımız şu kesel kişi şu derini 8 saatten sonra iyi mesela bu kılzat kanda aşağı düşüyor. Aşağı düşüyor. Her zaman aşağı düşse yanın yukarı var ince yine bir sonucu deri gerek oluyor. Bir de şu dava derinin insan bedeninde tesir edişliğinde bir yani zanciri üzülüyor hmm. Her zaman zanciri üzülürse o derin tesir etmez